Politik kişiliğinden dolayı gözaltında kaybedilen insanlar, özellikle Hasan Ocak şahsında ki o dönemde sadece Hasan Ocak değil aynı zamanda Zan Karakoç vardı, Düzgün Tekin vardı, Kenan Bilgili vardı, Ayşenur Şimşek vardı. Gözaltında kayıpların hem Türkiye'de hem Kürdistan'da çok yoğun yaşandığı, çok yaygın kullanıldığı bir yöntem olarak kullanıldığı bir dönemde işte 5000 kişiden söz ediliyor. Daha büyük olma ihtimali söz konusu. Kaybedilmiş cesetler, aniden ortadan kaybolan ve bir daha hiç iz alınamayan, izi bulunamayan insanlar. Komitenin kuruluşuna, ICAD komitesinin kuruluşuna öncülük eden süreç Hasan Ocak kampanyası adı verilen ve Hasan Ocak'ın işkenceyle katledilmiş bedeninin bulunduğu 55 günlük bir kampanya süreci sonrasında başladı ve kendisine Plaza de Mayo annelerini örnek alarak İstanbul'daki Galatasaray Lisesi'nin önünde oturma eylemi gerçekleştirmeye başladılar. Uygulamaları ortaya çıkaran darbe ortamlarını, askeri diktatörlükleri veya faşist, sivil faşist ya da gerici devletlerin neden ve nasıl uyguladıklarını, nasıl destekler aldıklarını uluslararası alanlardan, tekellerin özellikle, hani hep biliriz Şili'de askeri darbe olur, ITT, Amerikan ITT şirketi bunun arkasındadır. Çeşitli ülkeler, çeşitli tekeller bunu desteklerler. O yüzden uluslararası desteği de alarak yaparlar. Ama ICAD sadece tarihi anlatmak için değil, aynı zamanda günümüzde de pek çok yerde sürmekte olan, devam etmekte olan darbeler, darbe sonrası kayıpları, mesela Sri Lanka'da büyük bir operasyon oldu. Sri Lanka halkı bugün kamplarda kalıyor ve on binlerce kayıptan söz ediliyor. Hani öldürülüp yargısız infaz edilmiş, toprağa gömülmüş, cesedi kaybedilmiş insanlar. Buna ilişkin uluslararası alanda çok fazla bir ses çıkmadı ne yazık ki. Ama ICAD buna ilişkin bir kampanya örgütledi, kampanya yürüttü. Yani sadece tarihe değil, aynı zamanda günümüzde de çok sıcak, çok canlı bir şekilde yaşanan kayıplara karşı da bir duyarlılık. İki gün boyunca kurultay başlamadan önce 2 gün boyunca özellikle o ülkede yaşanan, Manila'nın Filipinlerin başkenti Manila'da yaşanan yoğun yoksulluğun görülmesi maksadıyla uluslararası delegasyona bir gezi düzenleniyor. 2 gün boyunca halkın nasıl koşullarda yaşadığı, polis teröründen barınaklarına, ünlüdür Manila'nın evleri, barakaları, oralar geziliyor. Yani insanların hangi koşullar altında yaşadığını ve neye karşı mücadele ettiklerinin görülmesi açısından yani Biraz turistik bir gezi oluyor. Emekçiler hani hangi koşullarda yaşıyor? Genelde Uzak Doğu'ya turistik turlar düzenleniyor. Filipinlere turlar düzenleniyor ama orada bambaşka bir hayat var ve oraya giden delegelere o gösteriliyor. Nasıl koşullar altında yaşandığına.